Geldik 2'ye. Şimdi bu soru kaçar mı? Bakın Kasım YDS sınavının bağlaç sorusu. Şık diziliminden seni direkt zaten as a result of'a götürüyor. İkinci boşluk arkası also'yu gören bir aday. Daha önce tek bir bağlaç soru çözüm dersini izlese dahi şunu gördüğünde nereye giderdi hocam? Biz also ikinci cümlede ya da as well yapılarını gördüğümüzde ya da iki virgül arası to, cümle sonu to, D'da hem de vurgusu varsa bu beni ya zıtlık bağlacına ya da ekleme bağlacına götürmez mi hocam? Götürür. Yani it can also but it also da olabilir. In addition it also ek olarak o hem de de olabilir. İki türlü tutacağız. Yani burada ya zıtlık kullanacağız ya da ekleme. Peki ekleme bağlacı görebiliyor musunuz şıklarda? Ben göremiyorum. Ekleme bağlaçları neydi? What is more? Dahası. Dahası anlamında kullanabilirsin. Ya da in addition dahası, moreover dahası, furthermore dahası var mı? Bunlar yok. Ya da işte bu kalıp bağlaç olsaydı along with, together with, besides bunlar gelecekti. Şıklara bakıyorum. Ekleme bağlacı likewise mı? Likewise ekleme değil, benzetmedir. Benzer şekilde. Benzer şekilde diyorsan likewise'ı direkt just as'le eşitle hocam. Tıpkı nokta nokta gibi eylemsel bir benzerlik ara. Hence zaten so bu yüzden, thus, therefore neden sonuç bağlacımdı. For example to illustrate örneğin örnek gösterecek. Also var arkada, niye gideyim buraya? Ya da for instance örneğin. Örnekle de işim yok. That is ne demek? That is namely demek. Namely ne demek? In other words demek. Diğer bir deyişle. Başka bir deyişle. Yani Ceyhan Edirne yakınlar zaten. Ceyhan Edirne birbirine yakın. Hocam that is'le hence kardeş mi? Bir nevi kardeş diyebilirsiniz. Çünkü that is diyorsak bir önceki cümleyi yani diyerek aynı şekilde açıklamanı istiyor. Biraz daha detaylandırmanı istiyor. So bu yüzden neden sonuç ilişkisi istiyor. Bu da yok. Benim nereye gitmem lazım? Uçarak direkt nonetheless, nevertheless, but, yet, still, however ama fakat ancak gideceğiz. Bakalım zorlukların biri. In studying çalışmadaki insan hastalığını çalışmada zorluğun biri is that şudur. Same condition aynı hastalık can manifest. Şu kelimeyi bekliyorum hocalarım. Signify anlamında işaret etmek, göstermek. Can indicate gösterebilir. Demonstrate gösterebilir. Ya da display işaret edebilir, gösterebilir ama signify ve manifest'e dikkat edin. Farklı bir şekilde kendini gösterebiliyor aynı hastalık. Hastalar her yerinde. Şimdi bu across'un kullanımını da bekliyorum. Burada verdiyse size soracak demek oluyor bu. Across hocam ben sadece karşıdan karşıya diyebiliyorum. Büyük bir yanılgıdasın hocam. O genel İngilizce bilgini hemen kapının ucuna bırak. EYDS YÖKDİL'e giriş yaparken genel İngilizce bilgilerimizi kapının dışına bırakıyoruz. Neden? Çünkü across yapısı karşımıza nasıl çıkacak? Hem bir mekanı hem bir zamanı niteler şekilde. Across artı zaman görürsen ki yüzyıllar boyunca, across lifespan ömür boyunca şeklinde boyunca anlamında gelebilir. Mekanı nitelerse her yerinde anlamında kullanılabilir.